Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün sizlere yoğurtlu tavuk salatası tarifim var. Sevdiğim salatalardan bir tanesi olan yoğurtlu e, tavuk salatası için gerekli malzemeler. üç yüz üç yüz elli gram kadar tavuk bonfile, bir tutam ince doğranmış yeşil soğan, maydanoz, dereotu, bir kase bir su bardağı kadar e, konserve mısır, bir kase yoğurt, üç dört yemek kaşığı mayonez ve tuz. E, mayonez kullanmak istemeyen arkadaşlar e, zeytinyağı kullanabilirsiniz. E, yarım fincan kadar yeterli olacak. Şimdi salatamızın yapımına geçelim. E, düdüklü tencereye tavuk etini alıp üzerine tuz serpelim. Ve sıcak su döküp kapağını kapatalım, haşlayalım. Ben genelde etlerimi düdüklü tencerede pişiriyorum. Daha önceden de söylemiştim. Çünkü pişme süresi çok daha hızlanıyor. Evet arkadaşlar, etimiz haşlandı. Gayet güzel ve çok çabuk haşlandı. Şimdi tavuk etimizi ince ince didelim. İnceliği arzunuza kalmış. Ben biraz ince hoşuma gidiyor. Özellikle salatada. Şimdi yoğurdumuzun sosunu hazırlayalım. Karıştırma kabına yoğurt ve mayonez alıp karıştıralım. Genelde ev yoğurdu kullanıyorum. Tuz serpmeyi unutmayalım arkadaşlar. Ev yoğurdu bana çok daha lezzetli geliyor. Evet, yoğurdumuzun üzerine yeşil soğan ince doğranmış, maydanoz ve dereotu ekleyip yeşilliklerden birer tutam kullandım arkadaşlar. Yeterli geldi. Ee, siz isterseniz bu ölçüleri arttırabilirsiniz. Evet, güzelce karıştıralım. Yoğurtlu tavuk salatasını çok sık e, yaparım arkadaşlar. Mısır kullanmıyorum. Bu sefer e, mısırlı denemek istedim. Gerçekten mısır çok yakıştı. E, onun için tavsiye ederim. Evet, mısırımızı ekledik. Didilmiş tavuk etimizi de ekleyip karıştıralım. Tost ekmeğinin üzerine e, sürüp çayın yanına da servis yapabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. E, bazen misafirlerime o şekilde de sunum yapıyorum. Gayet şık ve çok lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, salatamız hazır. E, şimdi sunumunu yapalım. Biraz süsleyip sonra afiyetle yiyelim.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok iştah açıcı ve çok lezzetli görünüyor. Ben sarımsak kullanmıyorum. Ee, sarımsak isterseniz de kullanabilirsiniz. Evet, ceviz de çok yakışıyor. Kesinlikle serpmenizi tavsiye ederim. Biraz da renklendirmek lazım. Çok <laughs> beyaz oldu. Üzerine azıcık pul biber serpelim ve salatamız hazır. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Gerçekten on numara, çok doyurucu ve çok lezzetli bir salata oldu. Siz de benim gibi salata çeşitlerini seviyorsanız kanalıma, salatalarıma göz atmayı unutmayın. Videomu beğenip yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.